Şimdi Hümeze suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Veylül likulli hümezetin lümeze. Cehennemin dibini boylasın o kimseler ki. Çünkü kafirlerin özelliklerinden bahsediyor. Dikkat! Kafirler için bu anlama gelir. Veyl deresi. Biliyorsunuz bu kelimeyi. Cehennemde bir dere var. Veyl deresi. Cehennem bile günde kaç kez Allah'ım şunu benden çıkar diye Allah'a sığınırmış. O kadar pis, o kadar kötü bir dere, o kadar kötü bir yer. Cehennem bile Allah'a sığınıyor. Ama o ayette diyor ki Veylül likulli hümezetin lümeze. O gıybet dedikodu yapan, kaş göz işareti yapan, yanındaki çaktırmadan yanındakiyle dalga geçen veyahut da adam yanında yokken o gıybet dedikodu yapanların veyl olsun diyorum ya Hümeze suresinde. O adamlar ki ellezî cema'a mâlen ve addede. O adam malı biriktirir de sayar da sayar, mutlu olur. Oo, bugün dolarım şu kadar olmuş. Yo, eurom bu kadar olmuş. Altınım şu kadar olmuş. Sen ahirette göreceksin. Tamam. Ahirette göreceksin. Eğer zekat ve sadakayı vermediyse. Ama verdiysen hocam ben tamam bu paramı kazanıyorum ama zekatını sadakamı veriyorum ve Allah yolunda malımı kullanıyorum. Ha, o zaman tamam. O zaman kurtuldun. O zaman seni tebrik ediyorum. Ya. Ellezî cemâ mâlen ve addede, bir de devamlı parayı sayar. Şimdi insanlar var bir de para sayıyor. Borsa. Diyoruz ki kardeşlerim borsanın büyük çoğunluğu haramdır diyoruz. Kaç tane şartı var bunun? Şu borsaya girmeyin diyoruz ya. Girmeyin diyoruz. İşte e, efendim faizli işlem yapmamış olacak şirket, faizli bankayla çalışmamış olacak. Şudur budur, kaç tane şartı var bunun? elli bin kez her yerde söylüyoruz. Ama efendim biz ne kadar dersek diyelim, hani bizde bir söz vardır, imam bildiğini okur diye. Biz ne dersek diyelim, dışarı çıkınca bazıları ısrarla diyor ki hocam sen söyledin ama kusura bakma diyor ya. Ben diyor paramı bilirim. Ben de diyorum ki ben de cehennemi bilirim, kusura bakma. Ben de cehennemi bilirim. Cehenneme haram işleyen kişinin cehenneme gideceğini Allah söylüyor mu? Söylüyor. Değerli kardeşlerim, şu elimdekini görüyorsunuz. Bakın bu bir su. Bir kirin temizlenebilmesi için suya nasıl ihtiyacı varsa haramın temizlenmesi için de cehennem ateşine yanmaya ihtiyacı vardır. Onun için temizlenme şekilleri farklı farklıdır biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Onun için Müslüman şunu yapacak, kendisini cehenneme götüren şeyler değil, cennete beni ne götürür? Allah'ın rızasını nasıl kazanırım bunu düşüncesinde olacak.
Değerli kardeşlerim bakın şu bir ayet var, bak gösteriyorum. Aha şurası var ya şurası, şu kalp. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Allah söylüyor, ben söylemiyorum. Her kim ki Allah'ın dinine uygun yaşamazsa ona öyle bir sıkıntılı azap vereceğiz ki o adam asla huzur bulamayacak. Ya. Adam para kazanmakta huzurlu olduğunu zannedecek. Çünkü az önce okudum ya ayet öyle diyor. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ. Malının, bak gösteriyorum, şu var ya şu, şunun kendisini ebedi kılacağını zanneder. Ya ölecek. Bir Yahudi büyüklerinden ismi e, Rockefeller olabilir ama ismi önemli değil. İnternette göreceksiniz. Benim için ismi önemli değil. Efendim İsrail'e kendini adayan bir adam var değerli kardeşlerim. Ee, bu adam bilmiyorum ama beşe yakın kalp nakli olmuş. Yani beşe yakın değil mi? Birkaç tane kalp nakli olmuş. Birkaç kez böbrek nakli olmuş. Birkaç kez işte ciğer nakli olmuş. Şu nakli bu nakli olmuş. yüz iki yaşında ölmüş. Ya sen istediğin kadar neyi nakledersen et, en sonunda gideceğin yer toprak, en sonunda gideceğin yer Müslümansa Müslüman en sonunda cennete gidecek. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elhamdülillah. Ama cennete direkt girenlerden olalım diye ben bunları söylüyorum. Bak benim dediklerim asla moralinizi bozmasın ha. Hocam bizim moralimizi bozma. Ama benim cehennemi de söylemem lazım. Bugüne kadar efendim bir şey biz anlatıyoruz anlatıyoruz. Adam bir şey oluyor. Allah affeder, Allah affeder, Allah affeder. Ya kardeşim bak böyle yapma. Böyle yapma. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bu günahı yapmayın diyor. Bu haramı işlemeyin diyor.